Ecem'e bırakayım önce.
Bugün sabah saatlerinden itibaren çok hareketli anlar yaşanıyor. Özellikle Ukrayna'nın başkenti Kiev'in Rus füzeleri tarafından hedef alındığını, Rus roketleri tarafından hedef alındığını söyleyebiliriz. O sıcak anları aslında ekranlarınıza sabah saatlerinden itibaren an be an bu ekranlardan yansıtmaya devam ediyoruz. Ancak bu Rusya'nın hamlesi özellikle cumartesi günü, geçtiğimiz cumartesi Ukrayna'nın özellikle Kiev'in aslında Ukrayna'nın Kırım Köprüsü'nü, Kırım-Kerç Köprüsü'nü hedef almasının ardından gerçekleşmişti. O köprünün önemi neydi? Bunu kısaca anlatalım. Rusya için çok kritik bir öneme sahip. 2015'te Rusya'nın aslında Kırım'ı ilhakından sadece bir yıl sonra temeli atılmıştı köprünün ve açılışı da 2018 yılında yapılmıştı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in katılımıyla oldukça kritik. Neden kritik? Çünkü Rusya'yı doğrudan Kırım'a bağlayan karayolu bağlantısıydı ve 19 kilometrelik uzunluğuyla Avrupa'nın en uzun köprüsü ve stratejik önemde Rusya içinde ve bu bağlamda eğer bu köprüye herhangi bir saldırı olur, herhangi bir zarar gelirse kıyamet günü o gün gelecek demişti Rusya tarafı ve o gün geldi çattı. Bugün sabah saatlerinde intikam saldırısı başlatıldı adeta bir köprüden diğer köprüye. Şimdi neden köprü vurgusu yaptım? Çünkü Rusya'nın da hedef aldığı noktalardan biri Ukrayna'nın bir köprüsüydü. Kiev yakınlarındaki bir köprüydü. O köprünün patlama anlarını da yine ekranlarınıza yansıtıyoruz. An be an aslında ve köprüde de bir vatandaş bulunuyordu o patlamanın olduğu esnada. Onun kaçış görüntüleri de yine Çok kritik
aslında o görüntüler önemli değil mi Ecem? hani hazırladık bunları birlikte çünkü şöyle izleyicilerimizin en azından bu köprünün önemini bilmesi lazım. Cantürk Hocam görebiliyor mu bilmiyorum ama muhakkak izlemiştir.
Görüyorum.
İşte görüyorsunuz gayet güzel. Bu köprülerin neden önemli olduğunu ve aslında bu patlamalardan ve hayatını kaybeden vatandaşların olduğu bilgisinden sonra da Ukrayna zirvesi Türkiye'de mi olacak sorusu kafalarda. Görüntülere bakarak bir iki cümle daha rica edeyim senden.
Şimdi hem bu köprünün hedef alınması önemli hem de başkent Kiev'in özellikle Zelenski'nin yani Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin başkanlık ofisinin yakınlarında sadece 1-2 kilometre yakınında mesafenin de hedef alınması çok kritikti. Zelenski'nin durumu nasıl sorularını sormuştuk sabah 8'den itibaren ve o sorunun yanıtı da herhangi bir problem olmadığı. Zelenski kameralar karşısına geçti. Durumun iyi olduğunu ancak 229. gününe gelinen savaşta artık bundan sonra Rusya'nın durması gerektiğini, Rusya'nın yok etmeye, yeryüzünden silmeye çalıştığına dikkat çekti Ukrayna'yı.
Ve bu bağlamda sadece enerji sistemini değil doğrudan sivilleri hedef aldığını, uykusunda uyuyanları ve işe gitmeye çalışan sivilleri doğrudan hedef aldığını ifade etti Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski. Ancak gelinen aşamada son saat diliminde bir son dakika gelişmesi yine ekranlarınıza da yansıyor. Kremlin'den gelen, Rusya'dan gelen bir açıklama var. Tüm bu saldırıların ardından yaptığı açıklamada Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya ve Türkiye arasında, Rusya, Türkiye ve Ukrayna arasında görüşmelerin hem ikili hem de üçlü görüşmenin yapılabileceği yönünde sinyallerin alındığını belirtti. Peskov yaptığı açıklamada özellikle şuna işaret etti. Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan da SİKA zirvesine katılacak, Kazakistan'a gidiyor olacak. Bu Kazakistan'daki güvenlik zirvesi marjında Erdoğan ve Putin zirvesini göreceğiz muhtemelen. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da orada görüşebilecekleri yönünde bir sinyal vermişti. Şimdi ise aslında Rusya tarafı da bu sinyali aldı ve görüşebileceklerini ifade etti. Ancak üçlü bir görüşmeyi istiyor Türkiye. Savaşın başından beri her iki tarafı, savaşan iki tarafı bir araya getirelim. Artık savaş uzamasın, soğuk savaşa dönmesin diyordu ve çağrısını yineliyordu. Taraflar teknik düzeyde 29 Mart'ta bir araya gelmişti. Onun öncesinde aslında 11 Mart'a gidelim, 10 Mart'a gidelim. 10 Mart'ta da Antalya'da iki ülke Dışişleri Bakanları yani Kuleba ve Lavrov Antalya'da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ev sahipliğinde bir araya gelmişlerdi. Onun akabinde 29 Mart'ta teknik heyetler bir araya gelmişti. Ancak gelinen aşamada İrpin ve Buça'daki o katliam görüntülerinin çıkmasıyla teknik seviyeli görüşmeler de tamamen durmuştu. Tam sonuca yakınız derken, tam sonuca yakınız derken aslında süreç tıkanmıştı işte gelinen aşamada.
Toparlayalım, bir de Cantürk Hoca'ya söz hakkı vereyim.
Söz konusu bugün sabah saatlerinde başlayan bu hava saldırıları, füze saldırılarının ardından başkent doğrudan hedef alındıktan sonra Rusya tarafından, Kremlin'den gelen açıklamada üçlü bir görüşmenin yapılabileceği sinyali veriliyor. Ancak Ukrayna tarafı buna oldukça soğuk bakıyor, sıcak bakmayacaktır diye de tahminimizi ekleyelim.
En azından dün ve bugün yaşanılanlardan sonra belki bu patlamalardan sonra aslında daha öncekilere daha önceki zamana baktığımızda Zelenski aslında biraz daha oturma taraftarıydı.
Tabii.
Diplomasi açısından biraz daha çözüm amaçlıydı. Türkiye'nin ev sahipliğinde ilk cevabı veren ve ilk onayı veren Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ydi. Ama şu yaşanılanlardan sonraki Zelenski'nin açıklaması, işe gidenleri öldürdüler.
Doğrudan siviller hedef alınıyor.
Siviller hedef alındı. Yolda gidenler öldürüldü ki Putin de savaşın başladığı ilk günde bizim amacımız siviller değil diye de açıklama yapmıştı. Ama hayatını kaybedenlerin %90'ının neredeyse sivil olduğu belli.
Ki bir ekleme de yapalım. Ukrayna Savunma Bakanlığı da intikam saldırısı başlayacak dedi. İşte intikam, misillemeler gelmeye devam ediyor. Önce Ukrayna adım attı, ardından Rusya Bir intikam saldırısı yaptı. Bir köprüyü de hedef aldı. Şimdi ise Ukrayna bir intikam mesajı daha veriyor.
Şu olabilir mi Can Türk Hocam? Şimdi Ecem anlatırken aklıma şu geldi. Yani siz de muhakkak özetleyiniz ama Rusya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin